Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre Hoca. Umarım iyisinizdir. Bu dersimizde Türk Dili ve Edebiyatı ile ilgili bir deneme çözümü yapacağız. Bu 50. denememiz olacak. Soruları sizler için ben hazırladım. Sizler de kanala destek olmak adına abone olursanız çok memnun olurum. Şimdi deneme çözümüne başlayalım. Birinci soru arkadaşlar. Bu dörtlüklerle ilgili aşağıdakilerin hangisi söylenemez? Sencileyin güzel nerede bulunur? Her kaçan ki görsem aklım alınır. Rüzgar estikçe durmaz salınır. Selvi midir, senem midir, dal mıdır? Kaşın kudret kalemiyle yazılmış, güzel hicrin ile bağrım ezilmiş, meh yüzünde çifte çifte dizilmiş, benler midir, fülfül müdür, hal midir? Şimdi güzelleme türünde yazılmışlardır, bu doğru. Tür denildiğinde arkadaşlar şiirdeki konuyu incelememiz gerekir. Eğer bu konu işlenen tema sevgiliye dair övgüler içeriyorsa, yani sevgiliye dair unsurlar içeriyorsa güzelleme türünde olduğu söylenebilir. Halk edebiyatı özellikleri görülmektedir. Bunu belirlemek için de içerik özellikleri incelenmeli, nazım birimine bakılmalı, ölçüye bakılmalı ve dil özellikleri incelenmeli. İçeriği az önce değerlendirdik, halk edebiyatı için uygun. Bir nazım birimi olarak dörtlük kullanılmış uygun, ölçü hece ölçüsü uygun. Dil arkadaşlar bazı kelimelerimiz hani Arapça ve Farsça kökenli birkaç kelime bulunsa da genel olarak dil özelliği açısından anlaşılır bir dil kullanıldığı için bu da uygunluk gösteriyor. B seçeneği doğru. İkinci dörtlükte belli bir durak düzeni bulunmaktadır. Şimdi 11'li hece ölçüsünün kullanıldığını görmekteyiz. Ve bu 11'li hece ölçüsü bizim ikinci dörtlüğümüzde 4 artı 4 artı 3 şeklinde duraklanmış durumda. Yani kaşın kudret kalemiyle, güzel hicrin ile bağrım, meh yüzünde çifte çifte, benler midir, fülfül müdür şeklinde 4, 4, 3 şeklinde bir duraklanma var. C seçeneği de doğru. İstifham sanatına yer verilmiştir. İstifham sanatı demek arkadaşlar şiirde soru sormak demektir. Ki bizim şiirimizde de özellikle son mısralarda soruların sorulduğunu görüyoruz. D seçeneği de doğru. Yalnız şiirimizde zengin kafiyenin kullanıldığını söylemek pek mümkün değil. Redif kullanılmış ama zengin kafiye yok. O yüzden cevabımız E seçeneği. Şimdi mısra sonundaki benzer kelimeleri belirleyelim. Bulunur, alınır, salınır. Burada kök bul, al ve saldır. Ve bu ifadelerde L sesi yarım kafiyedir. Yine diğer dörtlükte arkadaşlar yazmak, ezmek ve dizmek sözcüklerinde arayacağız. Burada da Z sesi yine yarım kafiyeyi oluşturur. Diğer unsurlar yani diğer ekler de eş görevli ekler olduğu için rediftir. Cevabımız E seçeneği, zengin kafiye değil yarım kafiye var. İkinci soru. Bu beytte aşağıdaki söz sanatlarından hangisi yer almaz? Lefü neşr, nida, istifham, tezat, hüsnü talil. Şimdi lefü neşr nedir? İki tane mısrağımız var. Birinci mısradaki kelimelerle ilgili diğer kelimeler ikinci mısrada yer alacak. Yani birinci mısradaki kelimelerimle ilgili olan diğer kelimeler, eşleştireceğim kelimeler nerede yer almalı? İkinci mısrada yer almalı.
Gah gülşen olursun dile gahi külhan, cennet mi cehennem misin ey alemi aşk. Bakın burada gülşen gül bahçesi cennetle eşleştirilebilir. Külhan hani şu ateşin yandığı ocaktır. Dolayısıyla bu da cehennemle eşleştirilebilir. Yani birinci mısradaki kelimelerle ilgili olanlar ikinci mısrada yer alıyor. Lefü neş var. Nida seslenme demektir. Ey alemi aşk denirken seslenme var. İstifham soru sorma demektir. Cennet mi cehennem misin deniyor. Soru sorma sanatı da var. Tezat zıt kavram ya da anlamların, durumların şiirde kullanılması demektir. Cennet ve cehennem, gülşen ve külhan arkadaşlar zıtlık oluşturur. D seçeneği de var. Ama hüsnü talil nedir? Bir olayı asıl sebebinin dışında bir sebebe bağlamaktır. Şiirimizde böyle bir durum yok. Cevabımız Edirne. Üçüncü soru. Aşağıdaki beyitlerin hangisi içerik özellikleri bakımından diğerlerinden farklıdır? Hep senin içindir benim dünya cefasını çektiğim, yoksa ömrüm varı sensiz neyleyim dünyayı ben. Şimdi burada arkadaşlar aşık maşuk ilişkisi söz konusu. Yani aşık sevgili ilişkisi söz konusu. Aşık sevgiliye, şair sevgiliye diyor ki ben dünya cefasını senin için çekiyorum. Yani ömrünün amacı, yaşayış amacı, dünyada bulunma amacı sevgili. Yani aşık sevgili ilişkisinden söz edebiliriz. Felek tabım gibi gevher getirmez her zaman dehre. Nice yılda eder hasıl sedef bir dürrü yektayı. Yani felek benim eserim gibi bir mücevheri her zaman bu dehre getirmez, bu zamana getirmez, meydana getirmez. Tıpkı nice yılda hasıl eder sedef bir dürrü yektayı. Yani sedef inciyi nice yıllar boyu, yıllar boyu ancak meydana getirebilir. Tıpkı bunun gibi de felek benim eserimi, benim eserim gibi bir mücevheri her zaman bu diyara getirmez, bu zamana getirmez. Yani şair burada kendi eserini övmektedir. Bu bir Fahriye bölümünden alınmış beyit olabilir. Dolayısıyla şu anda 1 ve 2 birbirinden farklı. Ne tende can ile sensiz ümmidi sıhhat olur, ne can bedende gam-ı firkatinle rahat olur. Yine arkadaşlar birinci beyitte olduğu gibi sevgiliye dair unsurlar var. Yani ne tende can ile sensiz ümmidi sıhhat olur. Sensiz yani sıhhat olmaz, mutluluk olmaz, iyilik olmaz. Gam-ı firkatinle de ayrılık acısıyla da rahat duramam diyor şair. Sevgiliye dair unsurlar var. O gülendam bir al şala bürünsün yürüsün, ucu gönlüm gibi ardınca sürünsün yürüsün. Yine açık bir şekilde sevgiliye dair övgüler var. Vermez selam o serve hiraman gelir geçer, yollarda ömrü aşıkı nalan gelir geçer. Serve hiraman derken yine sevgili kastediliyor. Tabii onun vefasızlığına vurgu var ama yine de sevgiliye dair unsurlar var. Yani Adana'da, Ceyhan'da, Denizli'de ve Edirne'de çeşitli şekillerde aşık sevgili ilişkisi. B seçeneğinde ise övgü, şairin kendini övme durumu var. Yani Fahriye, cevabımız Bursa. Dördüncü soru. Yukarıdaki dizelerle ilgili aşağıdaki çıkarımlarından hangisi yanlıştır denilmiş.
Olsaydı bendeki gam Ferhad-ı müptelada, bir ah ile verirdi bin bi sütûnu bağda. Gah gamzen içmek ister kanımı, gah çeşmin, korkum budur ki nagah kanlar ola arada. Ger görmemek dilersen resmi cefa fuzuli, olmaya vefaya talip dünyayı bir vefada. Şimdi gazelin matla ve makta beyitleri bulunmaktadır. Matla beyti arkadaşlar gazelin ilk beytidir. AA şeklinde kafiyelenir. Makta beyti son beytidir ve bu beyitte mahlas bulunur. Şimdi müptelada A, ba'da A, A, A demek ki gazelin matla beytidir. Son beyitte de fuzuli derken mahlas var. Öyleyse A seçeneği doğru. Söz sanatlarından yararlanılmıştır. Doğru. Yani bakın burada Ferhat denirken bir telmih sanatı var değil mi? Telmih neydi? Bilinen bir kişiye, olaya, duruma atıf yapmak, onu hatırlatmaktı. Ayrıca arkadaşlar tezattan, tenasüpten veya mübalağadan da bahsedilebilir. Telmihi bulduk ama zaten net bir şekilde. Dolayısıyla B seçeneği doğru. Sevgilinin acımasızlığına, vefanın yokluğuna vurgu yapılmaktadır. Doğru. Ger görmemek dilersen resmi cefa fuzuli, olmaya vefaya talip dünyayı bir vefada. Şimdi diyor ki olmaya vefaya talip, yani şair aslında kendisine vefaya talip olmaması gerektiğini söylüyor. Çünkü bu dünya vefasız bir dünya, yani vefanın yokluğuna vurgu yapılıyor. Ayrıca sevgili için gamzen ve çeşmin kanımı içmek ister deniyor. Yani acımasızlığına vurgu yapılıyor. Divan şiirinde sık görülen mazmunlara yer verilmiştir. Evet, gamze, çeşm gibi arkadaşlar mazmunlar da kullanılmış. Mazmun neydi? Kalıplaşmış söz demekti. İşte sevgilinin gözleri, kirpikleri, kaşları, yüzü, boyu, saçı, endamı çeşitli benzetmelerle ve şairden şaire değişmeyen kalıplarla kullanılır. İşte sevgilinin kaşı yaya, kirpikleri oka, dudağı noktaya, boyu selviye, saçları kemende, gamzesi çukura, bu tür benzetmeler yapılır, bu tür ifadeler kullanılır ki divan şiirinin çoğunda bu mazmunlardan bahsedilebilir. Ahenk sağlamak amacıyla iç kafiyeye başvurulmuştur. İç kafiyeye başvurulmuş olsaydı ki bu şiirimiz musammat gazel olurdu. Yani mısra ortalarının bölünebilmesi gerekir arkadaşlar. Ama biz mısra ortalarında böyle benzerlikler göremiyoruz. Hani şöyle bir beyit olsaydı örneğin: değildim ben sana mail, sen ettin aklımı zail, beni tal neyleyen gafil, seni gör geç utanmaz mı? Ne demek istiyoruz? İki tane mısradan oluşan bir beyit var. Genelde beyitlerin, mısraların sonunda kafiye aranır. Ama musammat gazellerde mısra ortaları da kafiyelidir. Fakat şiirimizdeki bütün beyitler bu şekilde değil. Bu yüzden cevabımız E seçeneğidir. Beşinci soru. Biçim ve içerik özellikleri dikkate alındığında bu şiirin nazım şeklinin aşağıdakilerden hangisi olduğu söylenebilir?
Kimdir ki gamında nale vüzar etmez, derdin sana nale ile ishar etmez. Feryadına hiç kimsenin yetmezsin, feryat ki feryat sana kâr etmez. Burada sevgilinin vefasızlığı, vurdum duymazlığı, feryatlara karşı kayıtsızlığı var. Onun dışında nazım birimimiz nedir arkadaşlar? Hemen ona bakacağız. Dörtlük. Peki kafiye örgümüz nedir? Bakın A, A, X, A şeklinde bir örgü var. Şu bile divan edebiyatı için, yani kafiye örgüsünü bulmak divan edebiyatı için nazım şeklini büyük anlamda belirlemek demektir. Şimdi Rubai'de dörtlük, murabba dörtlük, şarkıda dörtlükler var, doğru. Tahmis ise arkadaşlar beşliktir. Yani beş mısradan oluşan nazım şekliyle ilgili bir ifadedir. Kıta dörtlük. Peki şu kafiye örgüsüne bakalım. Kalanlardan hangisi A, A, X, A şeklinde? Rubai A, A, X, A şeklindedir. Murabbada dördü de arkadaşlar A, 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 A şeklindedir. Şarkıda ise arkadaşlar hatırlarsanız yani tekrar eden nakarat bölümlerimiz vardı. Ama verilen dörtlükten bunu çıkarmamız mümkün değil ki ilk dörtlük olduğunu düşünsek bile ikinci ve dördüncü mısraların tekrar etmesini beklerdik. Böyle bir durumda yok. Kıtada ise X, A, X, A şeklinde bir kafiyeleniş var. Burada da böyle bir durum yok. Cevabımız A seçeneğidir. Altıncı soru. Yukarıdaki eser adları ile özellikleri eşleştirildiğinde hangi iki eser adı dışta kalır? Garipname Aşık Paşa, Mantıkut Tayr Gülşehri, Divan-ı Hikmet Hoca Ahmet Yesevi, Harname Şeyhi ve bir de Ahilik Teşkilatı'na ait olan fütüvvetnamelerimiz var. Çeşitli şairlerin bu türde eserleri var. Aşık Paşa'nın ünlü 12.000 beyitlik ahlaki, felsefi, psikolojik, tasavvufi mesnevisidir. Türk dilinin en güzel örneklerini taşıyan bir eserdir. Garipname arkadaşlar, Türkçe'ye dair önemli bir eserdir burada. Ahilik teşkilatını anlatan eserlerdir. Nefisle mücadele, Allah'ın emir ve yasaklarına uymak, herkese iyilik etmek, cömert ve konuksever olmak gibi konular işlenir. Fütüvvetname. Şeyhi tarafından yazılan 126 beyitten oluşan bir mesnevidir. Fabul özellikleri taşıyan alegorik bir eserdir. Harname. İki eserimiz kaldı. 2 ve 3, yani bu da ne olacak? C seçeneği olacak. Mantıkut Tayr Gülşehri'nin, Divan-ı Hikmet Hoca Ahmet Yesevi'nin. 7. soru. Aşağıdaki açıklamalardan hangisi ayraç içinde verilen terimle uyuşmamaktadır? Dize ortaları uyaklı olan ve dizeleri ortadan ikiye bölünebilen gazellerdir. Bunların mısra ortalarındaki kafiyelerini iç kafiye denir. Yani musammat gazel doğru. Bir kimsenin ölümü üzerine duyulan üzüntüyü anlatmak için yazılan kasidelerdir. Mersiye doğru. Divan edebiyatına Türklerin kazandırdığı bir nazım şeklidir. Üçüncü dizelerine miyan, tekrar eden dizelerine ise nakarat denir. Şarkı doğru. Divan şiirinde kalıplaşmış sözler anlamında kullanılan ifadedir. Mazmun doğru.
Hane ve vasıta olmak üzere iki bölümden oluşur. Her hanedeki beyit sayısı 5-10 arasında değişir. Her bendin sonunda hiç değişmeyen vasıta beyti bulunur. Terkibi bent. Şimdi açıklamalar büyük oranda doğru ama hiç değişmeyen vasıta beyti denilmiş. Halbuki terkibi bentte arkadaşlar her haneden bentten sonra daha doğrusu bu vasıta beyti değişir. Burada hata var. Cevabımız Edirne. Değişmeyen tercihi benttir. 8. soru. Aşağıdakilerden hangisi İslamiyet etkisinin görüldüğü Türk destanlarından biridir? Türeyiş destanı kimlere ait? Uygurlara ait İslamiyet öncesi. Ergenekon Göktürklere ait İslamiyet öncesi. Göç destanı Uygurlara ait İslamiyet öncesi. Şu destanı Sakalara ait İslamiyet öncesi. Ama Battal Gazi destanı İslam etkisinin görüldüğü bir destandır. Cevabımız Ceyhan. Arap asıllı bir kahramandır. Anadolu'da İslamiyet'i yaymak için yaptığı mücadeleler vesilesiyle halk tarafından benimsenmiş ve adına bu destan okunmuştur. Cevabımız C seçeneğidir. 9. soru. Bu parçada söz edilen şair aşağıdakilerden hangisidir? 15. yüzyılda kaside türünün en önemli şairidir. Devrinde Sultan-ı Şuara olarak anılır. Fatih Sultan Mehmet'in veziridir. Kerem ve Güneş redifli kasideleriyle ünlüdür. Nazire yazma geleneğinin önemli isimlerindendir. Arkadaşlar verilen özellikler seçeneklerde yer alan Ahmet Paşa ile ilgilidir. 15. yüzyıl doğru, kaside türüyle ilgili öne çıkması doğru. Devrinde Sultan-ı Şuara olarak anılacak doğru. Fatih Sultan Mehmet'in veziridir. Bir dönem zindana atılmıştır. Affedilmek üzere Kerem ve Güneş redifli kasideler yazmıştır. Nazire yazmak neydi? Nazire arkadaşlar beğenilen bir şiiri taklit etmekti. Ölçü açısından, içerik özellikleri açısından. Bu noktada da öne çıkan bir isimdir. Cevabımız bu sebeple Ahmet Paşa. Nedim Lale devrinin en önemli ismi. Necati Bey mahalleşme akımının önemli isimlerinden. Aşık Paşa'yı Garipnamesiyle hatırlayacağız. Süleyman Çelebi'yi de Vesiletün Necat isimli eseriyle. 10. soru. Aşağıdakilerden hangisi yukarıda bahsi geçen metinlerden biri değildir? Bu metinlerde söz hüneri gösterme amacından ziyade düşünceleri halka yaymak esastır. Anlatım gereksiz doldurma sözlerden arındırılır. Sanatçılar bu metinleri halka ulaşmak üzere onlar için kaleme alır. Bu metinler Türk Edebiyatı'nda gazete çevresinde gelişme gösterir. Bu metinler ne olabilir arkadaşlar ancak? Öğretici metinler olabilir. Yani neler olabilirler? Eleştiri, makale, deneme şeklinde metinlerimiz olabilir. Letaif-i Rivayat Türk Edebiyatı'ndaki ilk hikaye örneğidir. Şiir ve inşa arkadaşlar Ziya Paşa'ya ait halk edebiyatını öne çıkardığı öğretici metin türündeki bir eserdir. Mukaddime-i Celal Namık Kemal'e ait olan bir eserdir. Bu ön sözde yani bu eserin ön sözünde tiyatro ile ilgili görüşlerini dile getirmiştir. Ve bu Mukaddime-i Celal yani bu eser, bu bölüm öğretici metin türünde değerlendirilebilir. Tercüman Ahval Mukaddimesi yine Şinasi'ye ait gazeteye dair bir makaledir. Tahribi Harabat eleştiri türünde bir eserdir. Namık Kemal burada Ziya Paşa'yı eleştirir. Dolayısıyla 4 eserimiz öğretici metin türünde değerlendirilebilir. Ama Letaif-i Rivayet anlatmaya bağlı metinler içerisinde yani edebi bir metindir. Cevabımız Adana'dır.
11. soru. Aşağıdaki dizelerin hangisinde özellikle Tanzimat'ın birinci dönemine özgü bir içerikten söz edilemez? Şimdi Tanzimat'ın birinci dönemini hatırlayalım. Burada arkadaşlar sanat halk için icra ediliyordu ve şiirde sosyal temalar işlenecekti. Hak, hukuk, adalet gibi kavramlar şiirde kendisine yer bulacaktı. Edebiyat halkı eğitmek için bir araç olarak kullanılacaktı. Bu da şiirde veya diğer metin türlerinde didaktik ögelerin öne çıktığını gösterir. Dolayısıyla bu açıdan beyitleri incelememiz gerekecek. Ne gam pür ateşi hevl olsa da gavgayı hürriyet, kaçar mı mert olan bir can için meydanı gayretten? Yani gayret meydanından mert olan insan bir can korkusu sebebiyle kaçmaz. Burada hürriyet kavgası vermekten de bahsediliyor. Bu unsurlar sosyal içerikleri işaret eder. A seçeneğindeki beyit Tanzimat birinci dönemiyle ilişkilendirilebilir. Amalimiz, efkarımız ikbali vatandır. Serhaddimize kal'a bizim haki bedendir. Bakın vatanın ikbali, amalimiz, efkarımız, bütün emelimiz, amacımız deniliyor. Serhaddimize kala bizim haki bedendir. Yine bu uğurda bedenler terk edilebilir. Yani vatana siper edilebilir. Dolayısıyla vatan ifadesi sebebiyle yine Tanzimat'ın birinci dönemiyle ilişkilendirilebilir. İnsana sadakat yaraşır görse de ikrah, yardımcısıdır doğruların Hazreti Allah. Burada sadakat arkadaşlar yine doğru olmanın önemi vurgulanıyor. Didaktik ögelerden bahsedebiliriz. Yani Tanzimat birinci dönemiyle ilişkilendirilebilir. İncinmemek istersen eğer mülkü fenada, yani bu fena dünyasında incinmemek istiyorsan bir kimseyi incitmemeye hasrı meram et. Yani sen de bir başkasını incitmemeye çalış. Yine didaktik ögeler var. Birinci dönemle ilişkilendirilebilir. Sen ne camın mestisin, aya kimin hayranısın? Kendin aldırdın gönül, ne oldun ne hal olmuş sana? Dikkat ederseniz sosyal içeriklere dair herhangi bir öge yok. Hak, hukuk, adalet gibi kavramlardan, hürriyet gibi kavramlardan bahsedemiyoruz. Şair gönlüne sesleniyor. Sen ne camın mestisin, hangi camın, hangi kadehin mestisin, kimin hayranısın şeklinde gönlüne sorular soruyor. Yani burada tamamen bireysel bir durum söz konusu. Bu da Tanzimat birinci dönemle pek ilişkilendiremediğimiz bir durum. Bu sebeple cevabımız E seçeneğidir. 12. soru. Aşağıdakilerden hangisi ikinci yeni şiirini örnek olarak gösterilemez? Şimdi ikinci yeni şiirinde ne var arkadaşlar? Yoğun bir imge kullanımı var. İkinci yeni şiirinde dil kurallarını zorlama söz konusu. Yani farklı cümle kurguları söz konusu. Yine ikinci yeni şiirinde ne var? Anlamsızlık var. Dolayısıyla da bu türden ifadelere göre seçeneklere bakalım.
Soğuk bir tül örtüyorlar üstümüze, sanki ölmek için beyaz bir uykusuzluk. Belki utanmasak bizi bırakacaklar, terliyoruz, tırnaklarımdan damlıyor kan. Bakın şiirden bir anlam çıkarmak neredeyse mümkün değil, çünkü yoğun bir imge kullanımı var. Gülün tam ortasında ağlıyorum, her akşam sokak ortasında öldükçe, önümü arkamı bilmiyorum, azaldığını duyup duyup karanlıkta, beni ayakta tutan gözlerinin, yine aynı durum söz konusu, net bir anlama ulaşmak mümkün değil, yoğun bir imge var. Halbuki korkulacak hiçbir şey yoktu ortalıkta, her şey naylondandı o kadar ve ölünce 5-10 bin birden ölüyorduk güneşe karşı ama geyikli geceyi bulmadan önce hepimiz çocuklar gibi korkuyorduk, yine bir anlama ulaşmak mümkün değil. Uyuşamayız yollarımız ayrı, sen ciğercinin kedisi ben sokak kedisi. Senin yiyeceğin kalaylı kapta, benimki aslan ağzında, sen aşk rüyası görürsün ben kemik. Bakın burada ise oldukça basit bir anlatım var. Şair sevgiliyle ayrı dünyaların insanı olduğunu basit kelimelerle, imgeye başvurmadan, söz sanatlarına başvurmadan, kapalı anlatımı tercih etmeden vermiş. Öyleyse bu ikinci yeni olamaz. Gelir dalgın bir cambaz geç saatlerin denizinden. Ne demek geç saatlerin denizinden? Bu imgedir işte. Anlamsızlık söz konusu. Üfler lambayı, uzanır ağladığım yanıma, Danyal Yalvaç için aşağıda bir kör kadın. Yine anlamsızlık söz konusu, yani ikinci yeni olabilir. Cevabımız D seçeneğidir. 13. soru. Aşağıdakilerden hangisi yukarıda bahsi geçen sanatçılardan birine ait değildir? Cumhuriyet'in ilanından 1940'a kadar Türk toplumunun siyasal, toplumsal, ekonomik ve kültürel yaşamı Atatürk ilke ve inkılapları doğrultusunda bazı gelişmeler gösterdi. Bu şartlara bağlı olarak Türk Edebiyatı'nda şekil ve içerik bakımından büyük değişiklikler gerçekleşti. Türk Edebiyatı'nda görülen bu değişiklikler hikaye türünü de doğal olarak etkiledi. 1923-1940 yıllarında hikaye türünün öncüleri Reşat Nuri Güntekin, Sabahattin Ali, Sadri Ertem, Kenan Hulusi Koray, Sait Faik Abasıyanık ve Hüseyin Rahmi Gürpınar'dır deniliyor. Şimdi oğlumuz beklesin. Tanrı Misafiri Reşat Nuri Güntekin. Mahalle Kahvesi arkadaşlar Sait Faik Abasıyanık. Sırça Köşk Sabahattin Ali. Beşer dakikalık hikayeler Kenan Hulusi Koray. Korku türünde hikaye yazan ilk isimdir bu arada. Oğlumuz ise Tarık Buğra'ya ait bir eserdir. Cevabımız Adana'dır. 14. soru. Yukarıda özellikleri verilen edebi dönem topluluk aşağıdakilerden hangisidir? Sanat için sanat anlayışıyla sanatlı ve ağır bir dille edebiyat yapmışlardır. Seçkin tabakayı esas almış, eserlerinde mekan olarak İstanbul dışına pek çıkmamışlardır. Romanda realizm ve naturalizm, şiirde sembolizm ve parnasizmin etkisi görülür. Avrupa'dan alınan sone, terzili matriole nazım biçimleri kullanılmış. Divan şiirindeki müstezat geliştirilerek serbest müstezat nazım biçimi oluşturulmuştur.
Dize hakimiyetine son verilmiş, anlamın diğer dizelerde tamamlanması anlayışı benimsenmiştir ki buna anjapman diyoruz. Verilen özellikler arkadaşlar seçeneklerde yer alan Servet-i Fünun edebiyatını işaret etmektedir. Tanzimat'ta arkadaşlar biliyorsunuz divan edebiyatı nazım şekillerini kullanmaya devam ediyoruz. Garipçiler Cumhuriyet dönemi edebi topluluklarından biridir. Olabildiğince basit, sanatsız şiir yazmayı esas ilke edinirler. Yedi Meşaleciler saf şiire bağlıdırlar. Milli edebiyatta ise nazım birimi dörtlük, ölçü, hece ölçüsüdür. Sosyal meseleler şiire konu olur. Bizim cevabımız B seçeneğidir. 15. soru. Yukarıda bazı özellikleriyle tanıtılan sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Yazı hayatına şiir, makale, tiyatro eleştirileriyle başlar. Yeni bir düz yazı dilinin kurulmasına öncülük eder. Dönemindeki konuşma dilimi Arı Türkçe mi tartışmalarında Arı Türkçeyi savunur. Dilimize yabancı dilden giren kelimelerin dilimizden atılması gerektiğini düşünür. Ona göre yazı dilinin halkın kullandığı dilden farklı olması gerekir. Sağlam bir üslubu vardır. Özellikle devrik cümle kullanır. Karalama defteri, günlerin getirdiği, sözden söze gibi deneme, sohbet ve eleştiri türlerinde eserler verir. Cumhuriyet dönemi edebiyatında yol gösterici bir görev üstlenir. Arkadaşlar bu yazarımız öğretici metin türünde Cumhuriyet döneminin en önemli ismidir. Birçok genç ismin yetişmesine vesile olmuştur. Türkçenin özleştirilmesi düşüncesini savunur. Bahsi geçen isim C seçeneğindeki Nurullah Ataç'tır. Suud Kemal Yetkin'de Felsefe ve Günlerin Götürdüğü isimli bir eser önemlidir ve felsefe kavramı önemlidir. Cemil Meriç, Türk Edebiyatı'nın bu dönemdeki en önemli entelektüellerinden biridir. İşte Bu Ülke, Jurnal 1-2, Mağaradakiler, Umran'dan Uygarlığa gibi eserleri söz konusudur. Mehmet Kaplan tahlilleriyle öne çıkar. Ahmet Rasim sohbet ve fıkra türünde önemli bir isimdir. 16. soru. Bu parçada sözü edilen roman aşağıdakilerden hangisidir? Mehmet Kaplan bu eser için en büyük orijinalitesi ve değeri aksiyonunda değil, psikolojik içeriğindedir demiştir. Eserde yazar karışık ruh hallerini betimler. Cumhuriyet'in ilk yıllarındaki sancılı süreçler başarılı bir şekilde ortaya konur. Romanda sevgilisi Nuran'a kavuşma kavuşamama gelgitleri yaşayan, İkinci Dünya Savaşı'nın her an patlayacak olmasıyla tetikte bekleyen, Cumhuriyet sonrası kültür şoku yaşayan bir kuşağın temsilcisi olan Mümtaz, varoluş sorununa çare arayan bir İstanbulludur. Özellikle Mümtaz ve Nuran karakterleri üzerinden içerik de göz önüne alındığında eserimizin Ahmet Hamdi Tanpınar'a ait olan Huzur romanı olduğunu söyleyebiliriz. Ki bu eser arkadaşlar daha önce soruldu, dikkat etmeniz gerekecek. Tutunamayanlar kimindir? Oğuz Atay'ındır. Destan Gönüller Selim İleri'nindir. Gece Bilge Karasu'nundur. Yalnızız Peyami Safa'nındır. 17. soru. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Yazar anlatıma güç kazandırmak için çeşitli şekillerde bazı ifadeleri eser içerisinde tekrar eder. Yaşar Kemal'in bazı eserlerinde sık sık "o iyi insanlar güzel atlara binip çekip gittiler" ifadesine yer vermesi, Namık Kemal'in Vatan Yahut Silistre adlı eserinde Abdullah Çavuş'un sürekli "kıyamet mi kopar" sözünü tekrarlaması tekniğine dair örneklerdir. Metinlerdeki bu tekrarlara verdiğimiz isim arkadaşlar leitmotiftir. Cevabımız Edirne'dir.
Parodide alaylı bir taklit söz konusudur. Göstermede diyaloglardan yararlanılır. İç monologda kahramanın kendi kendine konuşması aktarılır. Tasvirde ise betimleme söz konusudur. 18. soru. Yukarıda anlatılan sanatçıların bağlı bulunduğu edebi akım aşağıdakilerden hangisidir? Sanatçılar dış gerçekliği değil, dış gerçeğin insanın ruhunda bıraktığı izlenimleri anlatmayı ilke edinir. Sanat sanat içindir anlayışı benimsenir. Saf ve yalın duyarlılığa özlem duyar. Nesnelere farklı anlamlar yüklenmez. Işık ve renk kaynaklı görsel izlenimler öne çıkarılır. Hayale ve soyut betimlemelere yer verilir. İzlenimlere bu kadar vurgu yaptığımıza göre aklımıza gelmesi gereken edebi akım nedir? C seçeneğindeki empresyonizmdir ki sembolizme bağlı birçok isim aynı zamanda bu akımdan da etkilenmiştir. Sembolizmin farkı nedir arkadaşlar? Burada imge ve sembollerden sıklıkla yararlanılır. Romantizmde zıtlıkları kullanıyoruz. İyi, kötü, güzel, çirkin zıtlıklarından faydalanıyoruz ve romantizmde yazar kişiliğini gizlemiyor. Kübizm önce resimde sonra edebiyatta etkilidir. Parnasizm şiirde gerçekçilik demektir. Cevabımız C seçeneğidir. Bu soruyla beraber denemenin sonuna geldik. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Kanala destek olmayı ihmal etmeyelim. Başka bir denemede görüşürüz. Hoşça kalın.